on beş Temmuz Şehitleri Anma, Demokrasi ve Milli Birlik Günü programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımıza Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın on beş Temmuz Ulusa Sesleniş videosuyla başlıyoruz. Arz ederim.
Boğazın kıyıya vuran rüzgarı hala ciğerlerimize doluyorsa eğer, ya da bir yaz akşamında çıkmışsa eğer, ya da.
Bugün devlet ve millet hayatımıza yönelik en alçak saldırılardan biri olan on beş Temmuz darbe girişiminin altıncı yıl dönümüdür. İstiklal ve istikbal davası için FETÖ ihanet çetesi mensubu hainlere aslanlar gibi karşı koyarken şehadete yürüyen iki yüz elli iki şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim hepsinin de mekanını cennet eylesin diyorum. Her şehidimizin hikayesinde ancak imanlı, inançlı, adanmış yüreklerin kavrayabileceği incelikte ibretlik mesajlar vardır. İnşallah bu mesajlar nesiller boyunca dilden dile aktarılacak, evlatlarımıza rehber olacaktır. Milletimize ve şehitlerimizin yakınlarına bir kez daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Türkiye aşkına çarpan yüreklerle on beş Temmuz gecesi